Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'nin yeni transferi Bruma'yı alacağız. Sözleşmeye giriyoruz. Standart oyuncular dedik ve PSV'ye girdik arkadaşlar. Hemen direkt PSV geldi. Daha önce aldığım için direkt PSV geldi. Bruma neredesin lan? Bruma. Aha, Bruma'yı gördüm arkadaşlar. Fazla da GP değil. Yani fazla bir GP değil. 10.000 GP'ye alabiliyorsunuz arkadaşlar. İlerleyen günlerde zaten Fenerbahçe'ye güncellenir yani ve Fenerbahçe'ye gelir arkadaşlar ilerleyen günlerde. Sonra güçlendireceğim ve maça geçeceğiz. Kadroya alacağız ve maça geçeceğiz arkadaşlar. Bruma'yı fullledik arkadaşlar. Şimdi kadroya alacağız. Oyun planına geçtik. Hemen yedeklere gidelim. Kaydırdık. Bruma burada. Hemen Johan Cruyff'un yerini aldım. 81 oldu arkadaşlar. Tam bir kontra atak oyuncusu Bruma. Ben zaten kontra atak oynuyorum. Şimdi maça geçeceğiz. Şey oynayacağız. eFootball Lig oynayacağız arkadaşlar bu arada. Hemen eFootball Lig'e girelim. 5. klasmanda mıydım ben? 4. klasmandaydım değil mi arkadaşlar? 4. klasmandaymışız arkadaşlar. 10 puanım var. 16 yaparsam 3. klasmana geçeceğim bu arada arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Kadrom tam olduğuna göre maça geçebiliriz direkt arkadaşlar. Rakip bekleniyor. Rakip aranıyor. Fenerbahçe'yi aldım. Ana takım olarak. Rakibimiz geldi arkadaşlar. Bağlantısı da gayet güzel. Severiz bu bağlantıları. Çok seviyoruz zaten. Ve ooo, Beşiktaş geldi. Beşiktaş geldi arkadaşlar. Evet, kadrom bu şekilde. Hiçbir değişiklik yapmadım. Oo, Bruma'ya bak. Daha gelmeden yükselmiş lan. Oyunda daha güncellenmeden yükselmiş. Haftaya büyük ihtimal güncellenebilir. Güncelleme gelir. Of, rakibin kadrosu çok iyi abi. Kolektif gücü çok iyi. 2622, bizimki kaç? 2570. Aslında yakın ya. Ben Bruma'yı aldım diye düştü zaten o da. Ama güzel bir maç bizleri bekliyor. Beşiktaş Fenerbahçe derbisini oynayacağız. Yeni transfer Bruma kadroda. Tabii Beşiktaş'ın Galatasaray'ın yeni transferlerini de alacağız. Oynayacağız arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Takipte kalıyorsunuz. Evet, güzel bir derbi bizleri bekliyor. Harika bir derbi. Heyecanı başlamak üzere. Lewandowski topun gerisinde ve karşılaşma başladı. Hızlı başladı. Roberto Carlos. Neymar alırsın.
Neymar. Hadi be. Arnold bekliyor. Roberto Carlos. Puyol. Müthiş pas. Abi müthiş pas. Roberto Carlos. Neymar kalecinin o yerde kaldı lan. Enteresan lan. İyi vurmuştu o. Çok sert vurmuştu ama çok rahat kurtardı. Cafu. Cafu. Uf, efsane. Ben harbiden proyum ya. Abi çok proyum ya. Ya o topu nasıl çektin Gullit sen ya? <laughs> Abi harbi çok proyuz ya. Roberto Carlos söktü pası, çok kötü. Ne oldu abi? Offside. Offside oldu Peter Cech. Franz Beckenbauer. Bruma çok hızlı. Galatasaray'dan biliyoruz. Bruma. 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 Hadi be. Çok sallanıyor Bruma. Çok sallandı. Aha. Hadi be. Beckham seversin sen oraları ya. <laughs> Of. Şahane orta. Şahane orta. Savunma son anda. Kendi kalesine de atabilirdi. Bir Roberto Carlos ortası daha izleyeceğiz arkadaşlar. Müthiş bir orta. Gullit. İlk golü çok güzeldi gerçekten. Daha doğrusu bir gol attık. <laughs> İlk golü diyorum. İlk gol efsaneydi lan. İlk gol müthişti ya. Aldı topu. Öf, bu ne lan? Nasıl bir şuttu? Berbat. Çok kötü.
Faul yapmışım, ne yaptım hocam ben ya? Ne faul hocam? Hocam. Çok güzel. Hadi be. Hayır, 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 hayır. Patrick Vieira. Bruma'yı göremedik. Maçta değil sanki Bruma. <laughs> Bruma daha maça gelmemiş. Bir pozisyonda izleyebildik. Offside değil mi bu? Oo, çok net kaçırdı. Offside de yok. Beşiktaş çok net kaçırdı Lewandowski ile. Oğlum nereye açtın lan? Nereye attın oğlum? Of. Yapma be. Çok fena gol yedim lan. Çok fena gol yedim arkadaşlar. Ama atacağız. Ya çok kötüydü. Berbat. İlk yarı son dakikaları iyi oynayamadık. Bruma neredesin? Burada mısın Bruma? Bruma maça geldi mi? <laughs> Sağda mı Bruma, gözükmüyor da. Bruma'yı göstermemiz lazım abi. Bruma'yı şimdi göstereceğim de. Of, pasa bak. <laughs> Ne yaptın lan Roberto? Of. Abi. Abi yok böyle bir şey Neymar. Neymar ne yapıyorsun lan? Neymar. Neymar. Neymar ne yapıyorsun Neymar? Kafayı mı yedin? Oha, faul değil mi lan? Vallahi yenilmeyi hak ettik abi. Yenilmeyi hak ettik. O gol de kaçmaz. O gol de kaçmaz be abi. Of. Puyol. Gullit. Of. Müthiş aldı Neymar. David Beckham ya, kafayı yiyeceğim. <laughs> Ağlamak istiyorum ya. Ya çok gol kaçırıyorum ya. Aha yandık işte şimdi. Puyol. Müthiş pas. Bruma. Bruma uçuyor. Bruma. Bruma.
Ya internet bağlantısına başlayacağım şimdi ama ha. İnternet bağlantısından dolayı oldu orada. Yoksa ben orada çalımı atmıştım abi. Kesinlikle atmıştım. Rakip bak düzgün oyna. Ben bu maçtan bir şey anlamadım abi ya. Gerçekten anlamadım. İkinci maç oynamamız lazım bizim. Bak bu maçı yenilmememiz lazım bizim mesela. Bruma yorulmamış. Yani gerçi normal yani. <laughs> Neymar at. At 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 at. Ah! Dünyanın en beceriksiz golcüsü. Allah'ım ben böyle goller kaçırdığımı hatırlamıyorum bu oyunda. Ne yapıyorsun lan? Tamam sakin ol lan. Abi inanılmaz pozisyonlar değil miydi ya? Bruma gerçekten çok iyi sallanıyor oğlum. Acayip sallanıyor lan. Çok iyi çalım atar oğlum bu Bruma. Gücü var ya 90 olsa tutamazsın. O derece. Of. Bruma çok iyi abi. Lan Galatasaray var ya. Sen alsaydın ya. Cafu. Ohohoho. Neler yaptım lan? Abi ben bu işi biliyorum ya. İnanılmaz zevkli bir maç. Çok gol kaçırdım. Bruma! Al lan sana. Çok rahat bir maçtı ya. Abi bunu nasıl tuttu lan? Çok sert durdum ya. Bruma da güzel oynadı aslında. Yani ya bağlantı kesmeyin ya, işe yaramıyor. Hala ben bunu size anlatamayacağım galiba ama bağlantı kesmeyin abi, işe yaramıyor ya. Bruma yalnız efsane çalımlar atıyor. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben full Fenerbahçe kadrosuyla da oynamak istiyorum. Bruma'yı o zaman göreceğim abi. O zaman daha etkili oynayacak. Çünkü bu takımda çok yıldız oyuncu olduğu için kendini gösteremedi. Ama top geldiğinde de müthiş hareketler yaptı.
Bir de Fenerbahçe kadrosuyla görmek lazım abi. Gerçekten beğendim. Ah be Galatasaray, sen alsaydın ya. Gerçekten çok etkili bir oyuncu. Evet, rakibinizin bağlantısı zayıf olduğu için kazandınız. <laughs> Ya abicim olmuyor ya. Bu iş geçti artık, hani bu hile olayı geçti bak. Görüyorsun 13 puan yaptım. İşe yaramıyor, hala yapıyorsunuz ya. <laughs> Abi komedi ya. <laughs> Komedi, harbi komedisiniz. Bruma bence iyi oynadı. Ayağına belki 4-5 kere top geldi ama görüyorsunuz müthiş top sürüyor. Çalımları zaten harika biliyorsunuz. Galatasaray'da oynarken müthiş çalımlar atıyordu. Şimdi Fenerbahçe'de izleyeceğiz. Gerçekten izlemesi zevkli bir oyuncu. Fenerbahçe helal olsun. Tebrik ediyorum. İyi bir transfer yaptığını düşünüyorum. Bir de formda olursa kesin o sene bu sene der ve Fenerbahçe şampiyon olur yani. Galatasaraylı olarak diyorum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bruma'yı aldık bugün. Gerçekten hani top fazla gelmedi. Kendini tam gösteremedi ama top geldiğinde de güzel şeyler yaptı. Bir de Fenerbahçe kadrosuyla göreceğiz. Tabii ki full Fenerbahçe kadrosuna daha iyi oynayacak bence. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanız, like atmanız ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.